Bölgelerinden bir kısmı bizim gibi bağımsız bir devlet olarak varlığını devam ettirirken, bağımsızlığını kaybeden ve tam bağımsızlığını sağlayamayan, yani özerk yapıda olan Türk devletleri bulunmaktadır. 10. Doğu Türkistan Özerk Cumhuriyeti, Çin Halk Cumhuriyeti'ne bağlıdır. Resimdeki gök bayrak gayri resmidir. Resmi olan bayraksa sol üst köşesinde bir büyük, dört tane küçük yıldızın bulunduğu kızıl bayraktır. Çinliler bu bölgeye Sincan Uygur Özerk Bölgesi demektedir. 9. Çuvaşistan Özerk Cumhuriyeti, Rusya'ya bağlıdır. 8. Altay Özerk Cumhuriyeti, Rusya'ya bağlıdır. 7. Balkar, Rusya'ya bağlıdır. Asıl adı Kabardey-Balkarya'dır. 6. Gagavuzya Özerk Cumhuriyeti, Moldova'ya bağlıdır. 5. Dağıstan Özerk Cumhuriyeti, Rusya'ya bağlıdır. 4. Hakasya Özerk Cumhuriyeti, Rusya'ya bağlıdır. 3. Karaçay Özerk Cumhuriyeti, Rusya'ya bağlıdır. Asıl adı Karaçay Çerkesya'dır. 2. Tataristan Özerk Cumhuriyeti, Rusya'ya bağlıdır. 1. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti, Azerbaycan'a bağlıdır. Türkiye ile sınırı vardır. Iğdır ilinin doğusunda Dilucu sınır kapısıyla Nahçıvan'a bağlanır.